Herkese merhabalar. Metin Sanık ben. Beşiktaş Gebze Futbol Okulu birim sorumlusuyum. Bugün de siz değerli futbol antrenörlerimiz için yararlı olduğunu düşündüğüm yeni bir eğitim ve paylaşım videosuyla yine karşınızdayım. Bugünkü videomuzda bilgisayarda Excel programı kullanarak dinamik takım listesi nasıl oluşturulur, bu konu hakkında bilgiler vereceğim. Ayrıca birazdan anlatımını yapacağım dinamik takım listesi dosyasını bu videonun açıklama kısmında bulunan linkten de indirebilirsiniz. Anlatıma geçmeden önce Beşiktaş Gebze Futbol Okulu YouTube kanalımıza abone olarak bu tarz eğitim ve paylaşım videolarımızın tekrar için bizlere destek olabilirsiniz. Dilerseniz videomuza geçelim. Dosyamızı açtığımızda karşımıza 4 ana bölüm çıkıyor. Bunlar sol tarafta bulunan ilk 11 oyuncularının bulunduğu saha ve takım dizilişi. Orta bölümde yedek oyuncuların bulunduğu alan. Sağ tarafta ise oyuncu isimlerini gireceğimiz takım listesi. Sağ alt köşede ise maç öncesinde veya maç sırasında notlar alacağımız bölümden oluşuyor. Gördüğünüz gibi ilk 11 oyuncularının bulunduğu alanda oyuncuların isim kısımları boş. Sağ tarafta görmüş olduğunuz takım listesi kısmına gireceğimiz oyuncu isimleri sol tarafta bulunan oyuncuların isim bölümlerinde çıkacak. Dilerseniz hızlı bir şekilde sağ tarafta bulunan takım listesine oyuncu isimlerini girelim. Bu arada oyuncu numaraları daha önceden verildiği için kolaylık olsun diye önceden verdik. Nasıl oyuncu isimlerini istediğimiz gibi bu alana yazıyorsak oyuncu numaralarını da istediğimiz şekilde değiştirebiliriz. Birazdan onu da gösteririm. Hızlı bir şekilde oyuncu isimlerine girelim. 1 numara Samet. Gördüğünüz gibi 1 numaralı oyuncu, yani kalecimizin ismi hemen oyuncunun altında bulunan bölmede çıktı. 2 Mert, 3 Emir, 4 Yahya, 5 Ömer, 6 Can, 7 Yağız, 8 Efe, 9 Ege, 10 Yiğit, 11 Koray. Görmüş olduğunuz gibi ilk 11 oyuncularının bulunduğu alana isimleri girdiğimizde sahada bulunan oyuncu simgelerinin alt tarafında bulunan oyuncu isim alanlarına isimler otomatik olarak geldi. Ben soyadlarını yazmadım. Dilerseniz soyadlarını da sizler yazabilirsiniz. Yalnız oyuncu soyadlarını yazdığımızda oyuncuların altında bulunan isim bölmelerine soyadları gelmiyor. Sadece oyuncu isimlerine göre ayarlanmış bir şekilde dosyamızı hazırladık. 12. oyuncu yani yedek oyunculara geçtiğimizde aynı şekilde Yakup, Ömer, Azat, Yusuf, Kerem, Miraç ve Eray. Gördüğünüz gibi yedek oyuncu bölümünde bulunan oyuncu simgelerinin altında da listeye girdiğimiz yedek oyuncu isimleri karşımıza çıktı. Bu videoyu anlatırken sizlere dinamik takım listesi deme nedenlerimden biri de sağ tarafa gireceğimiz oyuncu isimlerinin sol tarafta bulunan oyuncuların altlarında çıkması. Bir diğer dinamik olarak kullanacağımız özellik ise bu dosyada oyuncuları istediğimiz alana taşıyabilmemiz. Bunun bize ne gibi faydası oluyor? Takım dizilişlerini bu şekilde belirleyebiliyoruz. Ben hızlı bir şekilde şu anda dağınık bir şekilde bir takım yapıyorum. Ne yapalım? 4-2-3-1 şeklinde takımımızı dizelim. Oyuncu numaralarına dikkat etmiyorum. Bu şekilde 4-2-3-1 şeklinde takımımızı dizdik. Numara kısmında da birer örnek yapalım. 4 numaralı Yahya isimli öğrencimizin numarasını 37 olarak değiştiğimde sol tarafta bulunan oyuncunun numarasının da değiştiğini görebiliyoruz. Maçlara gitmeden önce takım listesi oluştururken işimize yarayacak, dinamik bir şekilde kullanabileceğimiz güzel bir dosya. Bunun farklı şekillerine ilerleyen zamanlarda yapmaya çalışacağım. Demin de söylediğim gibi Bu videonun açıklama kısmında sizlere vereceğimiz linkten bu dosyanın indirme linkini bulabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda oluşturacağım farklı çalışmaları da yine bu videonun açıklama kısmına farklı linklerle beraber ekleme yapacağım. Yine takipte kalmanızda fayda var. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, bizlere destek olmak için Beşiktaş Gebze Futbol Okulları YouTube kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler dilerim.